Devam ediyoruz. Japonya'daki durumu en son sizlerle paylaşmıştık ve Japonya'daki nükleer sızıntının çevre ve özellikle insan üzerinde yarattığı etkiyi konuşacağız sevgili seyirciler. Konuğumuz Tiroid Kanseri Derneği Başkanı, nükleer tıp ve nükleer onkoloji uzmanı Profesör Doktor Cumali Aktolun. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Çok teşekkür ederiz geldiğiniz için. Evet, radyasyon sızıntısı Fukushima çevresindeki gıdalara bulaşmış vaziyette. Tokyo ve civarındaki şebeke suyunda radyoaktif madde izleri bulundu. Dolayısıyla Japonya'ya dair her geçen saat maalesef çok da olumlu haberler gelmiyor. Biz de şimdi daha iyi anlamaya gayret ediyoruz. Yani nükleer sızıntı neticesinde insan nasıl etkilenir? Radyasyon dediğimiz şey tam manasıyla nedir? İnsana ne yapar, nasıl etki eder? Bunları bir dinleyelim istiyoruz sizden.
Radyasyon dediğimiz şey aslında toplumun gözünde hayali bir şey. Radyasyonun kokusu, rengi yoktur, tadı yoktur. Dolayısıyla radyasyon kavramını iyi anlamamız gerekir öncelikle. Radyasyon vücudumuza girip öbür taraftan çıkan iyonizan, yani delici radyasyon olarak bir grubu vardır. Bu vücudumuza girip çıkınca kurtulmuyoruz. Vücudumuzun içinde bir miktar radyasyon enerjisi bırakıyor. Bu radyasyon enerjisi de bizim vücudumuza zararlı etkiler yapabiliyor. Kansere kadar götürebiliyor. Diğer radyasyon türü de özellikle Japonya için şu anda geçerli olan parçacık radyasyonu dediğimiz radyasyon. Bu da alfa ve beta radyasyon olarak biliyoruz bunları, en yaygın olanlarını. Bu parçacık radyasyon dediğimiz radyasyon da, gama radyasyon da şu anda Japonya'da var ama tehlikeli olan o bulaşan, cilde bulaşan, üzerimize bulaşan, yiyeceklere bulaşan parçacık radyasyonu şu anda. Yani radyoaktif madde bunlar ve bu radyoaktif maddeler şu anda yiyeceğe bulaşıyor. Nasıl bulaşıyor peki? Bir reaktör düşünün. Reaktörün bir kaynağı var içerisinde. Yani ana uranyum veya toryum veya bazen beraber kaynağı var. Bu kaynak herhangi bir nedenle toprağa veya suya sızıntı yapabilir veya patlayıp gökyüzüne doğru çıkabilir. Gökyüzüne doğru çıkma derecesine göre bu patlamanın, radyasyonun yayılma şiddeti belirleniyor. Örneğin Çernobil stratosfere kadar gittiğinden dolayı 8. derece olarak, yani en üst derece olarak kabul ediliyordu ki stratosfer yaklaşık uçakların gittiği düzeye kadar yukarı çıkabiliyor. Ve ondan sonra havaya çıkan bu radyoaktif maddeler, parçacıklar aşağı doğru inmeye başlıyor veya bulutlarla başka yerlere gidiyor, rüzgarla başka yerlere gidiyor, yağmurla daha hızlı bir şekilde aşağıya iniyor. İşte aşağıya nerede ineceğinizi hiçbir şekilde öngöremezsiniz. Bunu hava hareketleri belirler. Aşağıda nereye inerse, indiği yerde o parçacık radyoaktif maddeler insanların vücuduna, evlere, araçlara, tarlalara, meyvelere, bitkilere yapışıyor, bulaşıyor. Bu bir yapışma değil aslında.
Vücudunuza geliyor. Eğer bu uzun süre kalırsa hücrelerinizin içine girebilir.
Ama bu gözle görülebilen ve normal anlaşılabilecek bir şey değil.
Hayır, hiçbir şekilde değil. Eğer bu uzun süre kalırsa ve çıplak vücudunuza dokunursa, ellerinize, yüzünüze, hücrelerin içine girebiliyor ve onun çıkması artık geriye dönüşü pek mümkün değil. Ama onun dışında üzerinizde bulunan elbiselerinize çıktığında o elbiseleri çıkarıp sonra banyo yaptığınızda saçlarınızdan, vücudunuzdan bunu atabilirsiniz. Ama hücrenin içine girmişse, uzun süre temas etmişse bunu atamazsınız. Radyasyonun bulaşması olayına kontaminasyon diyoruz. Radyasyonun vücuttan temizlenmesi için yıkanma olayına da dekontaminasyon diyoruz.
Peki bu dekontaminasyon özel bir yöntem midir yoksa temiz bir suyla yıkandığınızda kurtulabilir misiniz?
Eğer en basit şekliyle en az radyasyon bulaştığında iyi bir sabun ve suyla yıkanma, çok agresif olmayan sabun ve suyla yıkanmadan ibaret. Ama cildinize bulaşmış ve bu yıkanmayla çıkmıyorsa fırçalama tekniğiyle onu yapıyoruz. Bunun da ötesinde vücuttan, yerden, eşyalardan bunu daha kolay temizlemeye yarayan solüsyonlar da mevcut. Ama bunların çoğu insan vücuduna temas edilmiyor. İnsan vücuduna temas edilenlerin en yaygın, en kolay bulunanı ise sabun ve suyla bunun fırçayla temizlenmesinden ibaret.
Peki Sayın Aktolun, şimdi ilk araya girmek istemedim ben bölmemek adına da şu farkı tam ortaya koyalım. Yani siz radyasyon ve parçacık radyasyon dediğiniz zaman o ilk radyasyon bizim normalde günlük hayatımızda halihazırda her zaman maruz kaldığımız radyasyon.
Röntgen çektirirken, evet.
Ama Japonya'daki yani esas orada sıkıntıyı ve büyük belki felaketi yaratabilecek olan parçacık radyasyon. Çünkü diyorsunuz ki insanın üzerine yapışıyor ve özellikle de uzun süreli temasta eğer yıkanmazsanız, kurtulmazsanız hücreye geçiyor.
Şöyle düzelteyim bakınız şimdi bunu.
Ve buyurun.
Tıpta kullanılan radyasyonlar kısa yarı ömürlü, düşük dozlu radyasyonlardır. Gerek X ışını yani röntgende kullanılan ışınlar, gerek gama ışını nükleer tıpta kullanılanlar, bunlar kısa yarı ömürlü ve düşük doz. Demek ki bunların o nedenle zararı yok. Aslında onlar da radyasyon. Ayrıca biz partikül radyasyonunu da tedavi amaçlı kullanıyoruz. Ama bu tedavi amaçlı kullanırken örneğin radyoterapide veya iç radyoterapide parçacık radyasyonunu da kullanıyoruz. Ama gene düşük dozda kullanıyoruz.
Sizin bizlere vermiş olduğunuz grafikler vardı.
Şu anda örneğin 1 numaralı grafiği koyarsak o grafikte iki radyasyon türü arasındaki farkı göreceğiz ve insanın vücuduna giriş çıkışını görebileceğiz.
İşte geldi ilki. Buradan bakabilir miyiz?
Evet, bakınız mesela burada biz iki tür radyasyonu görüyoruz. Biri delip geçen radyasyon. Bu delip geçtikten sonra vücutta bulaşma söz konusu değil.
Evet.
Bu vücudumuzdan çıktı gitti. Öbürü ise parçacık radyasyonu dediğimiz radyasyon içeren maddeler ise vücudumuza girdiği andan itibaren bunlar vücudun içinde kalır. Yaklaşık bunların yayılma derecesi milimetre düzeyindedir.
Evet.
Öbürünün ise metrelerle ifade edilebilir. Dolayısıyla gama radyasyonundan Korunmak için uzak mesafede bulunmanız lazım.
Evet.
Yani mesafeyi açmanız lazım.
Peki ikinciye geçelim hemen o zaman.
İkincide de baktığımızda bu aslında çok önemli bir grafik. Tiroid kanserinden iyot tabletleri bizi nasıl koruyor onu gösteriyor. Buraya baktığımızda iyot tabletleriyle biz tiroidi aşırı derecede doyuruyoruz. Bu doyurma neticesinde dışarıdan radyoaktif iyot geldiği zaman o vücut tiroide giremiyor ve atılıyor. Dolayısıyla tiroid radyoaktif iyota maruz kalmıyor. Radyoaktif iyota maruz kalırsa yüksek dozda alındığında tiroid kanseri yapabilir. Eğer düşük dozda alınırsa da hipotiroidi yapabilir. Şimdi az önceki sorunuzu ben tamamlamak istiyorum aslında. Japonya'da meydana gelen 4 reaktördeki sızıntıda da tıpta kullanılan radyasyonların aslında bir kısmı yine var.
Fukushima.
Ama orada onun dışında uranyum türevleri var. Bunlar tıpta pek kullanılmaz. Hatta hiç kullanılmaz. Bunlar çok ağır radyoaktivite yayarlar. Yükleri çok fazladır, enerjileri çok fazladır ve yarı ömrü çok fazladır. Örneğin tıpta kullandığımız radyoaktif maddelerin veya radyasyonun yarı ömrü, yani bir yüzlük bir maddeyi düşünün, 50'ye düştüğü zamana bakın, 50'ye düştüğü zamana kadar geçen süre yarı ömrü diyoruz. Çok kısadır, saatlerle, dakikalarla, en fazla birkaç günle ifade edilir. Ama orada meydana gelen patlamadaki atmosfere saçılan, toprağa karışan radyoaktif maddelerin yüzlerce, binlerce, milyonlarca yıl ömrü olanlar var. Öyle radyoaktif maddeler var ki bizim dünyamızın oluşumundan önceden beri radyoaktif olan ve halen radyasyon yayan maddeler vardır. Örneğin Çernobil'de olan o bölge boşaltıldı ve ne zaman insan tekrar gireceğini bilemiyoruz. Oraya şu anda hiçbir insan giremiyor. Çok geniş bir alan boşaltıldı. 300 bin insan boşaltıldı. Bizim normalde doğal radyasyon alıyoruz aslında. Kayadan, topraktan, havadan doğal radyasyon alıyoruz. Bu radyasyon bizim vücudumuza zararı yok. Yaklaşık insan vücuduna 3 milirem kadar, milisievert kadar radyasyon girer.
Evet. Peki.
Bu doğal radyasyondur.
Peki efendim, Profesör Doktor Cumali Aktolun, çok teşekkür ederiz geldiğiniz için. Bizim için daha da bir netleşti radyasyonun ne olduğu ve burada esas tehlikeli olanın ne olduğu ve insana nasıl etki yarattığı. Çok teşekkürler geldiğiniz için tekrar.
Ben teşekkür ederim.